Sayın Puna Papatya Çiftlik, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan ve özgür iradenizle Sayın Coşkun Toklucu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Coşkun Toklucu, siz de aynı şekilde hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve arzunuzla Sayın Puna Papatya Çiftlik ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı ve koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Şimdi imza törenimizi gerçekleştirelim.